Galatasaray'da Ebimbe ısrarı. Galatasaray transfer dönemi için çalışmalarına devam ediyor. Okan Buruk'un raporu doğrultusunda ilerleyen Sarı Kırmızılılar orta sahadaki dinamizmi artıracak bir oyuncu arayışlarında tanıdık bir isme yöneldi. Junior Dina Ebimbe. Sarı Kırmızılıların Ebimbe için bir teklif daha sunacağı öğrenildi. Frankfurt'un göndermeye sıcak baktığı Ebimbe kariyerinde daha önce Paris Saint-Germain, Le Havre ve Dijon gibi kulüplerde görev yaptı. Orta sahanın yanı sıra sağ kanatta da forma giyebilen Ebimbe, Okan Buruk'un alternatif açısından elini güçlendirebilir. yirmi üç yaşındaki yıldızın sözleşmesi iki bin yirmi yedide sona erecek. Galatasaray'dan Pavlovic bombası. Okan Buruk yönetimindeki Galatasaray iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonunun kadro planlamasına başladı. Savunma hattını güçlendirmek isteyen Sarı Kırmızılılar daha önce de gündemine gelen Pavlovic'i yeniden listesine aldı. yirmi üç yaşındaki stoper Salzburg'dan Milan'a on sekiz milyon euro bonservis bedeliyle transfer olmuştu. Sırp oyuncunun Milan'daki geleceği belirsizliğini koruyor. Galatasaray'ın savunma hattına takviye yapmak istediği ve Pavlovic'in durumunu yakından takip ettiği öğrenildi. Yaklaşık on yedi milyon euro piyasa değerine sahip olan Pavlovic'in gelecek sezon Şampiyonlar Ligi'nde forma giymeyi hedeflediği ve transfer kararını da bu doğrultuda vereceği belirtiliyor. iki bin yirmi sekiz yılına kadar Milan'la sözleşmesi bulunan Pavlovic daha önce Partizan, Monaco, Cercle Brugge, Basel ve Red Bull Salzburg formalarını da giymişti. Sırbistan milli takımında kırk üç kez görev alan başarılı savunmacı bu maçlarda dört de gol kaydetti. Transfer gelişmeleri Galatasaray'da yakından takip edilecek. Galatasaray'a Ahmed Kutucu piyangosu. Ukrayna temsilcisi Shakhtar Donetsk'in teknik direktörlüğüne getirilen Arda Turan, eski öğrencisi Ahmet Kutucu'yu kadrosuna katmak istiyor. Takımıyla önemli başarılara imza atarak Avrupa futbolunun dikkatini çekmek isteyen başarılı teknik adam, Eyüpspor döneminde yüksek verim aldığı Ahmet Kutucu'dan da bu transfere olur yanıtı aldı. Galatasaray yönetimi de altı milyon euro bonservis bedeli ödenerek alınan golcü futbolcunun satışına oldukça sıcak bakıyor. Eyüpspor'dan iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunun devre arasında Galatasaray'a transfer olan yirmi beş yaşındaki futbolcu, Sarı Kırmızılılar'da on sekiz maçta iki kez gol sevinci yaşadı. Ukrayna ekibinin bu transfer için on iki milyon euroyu gözden çıkardığı da gelen bilgiler arasında.
Galatasaray'a Icardi'den sonra bir Arjantinli daha. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray, Premier Lig temsilcisi Nottingham Forest'ta forma giyen Arjantinli futbolcu Nicola Dominguez'i gündemine aldı. E S P N'in haberine göre merkez orta sahaya takviye yapmak isteyen Sarı Kırmızılılar, Nottingham Forest'ın yirmi altı yaşındaki Arjantinli yıldızı ile ilgileniyor. Haberde ayrıca Galatasaray'ın İngiliz kulübüyle görüşmelere başladığı da belirtildi. Dominguez için Nottingham Forest'ın on üç milyon euro bonservis bedeli talep ettiği de gelen bilgiler arasında. Takımıyla olan sözleşmesi iki bin yirmi sekiz yazında bitecek olan Nicola Dominguez'in güncel piyasa değeri ise on yedi milyon euro. Galatasaray'da Alexsandro gelişmesi. Transfer çalışmalarını sürdüren ve bu doğrultuda önemli isimlerle görüşmelerde bulunan Galatasaray, özellikle Şampiyonlar Ligi hedefi için savunmasını güçlendirmekte kararlı. Davinson Sanchez'in yanına üst seviye bir stoper takviyesi yapmak isteyen Sarı Kırmızılılar, Lille forması giyen Alexsandro'yu gündemine aldı. Portekiz ekibi Chaves'te gösterdiği başarılı performans sonrasında iki bin yirmi iki yazında Fransa Ligi'ne transfer olan yirmi beş yaşındaki futbolcu, istikrarlı oyunuyla burada da dikkat çekmeyi başardı. bir doksan birlik boyuyla tam bir hava topu canavarı olan Brezilyalı stoper için dokuz milyon euroluk bonservis bedelini gözden çıkaran Galatasaray, oyuncuyu da Devler Ligi kartıyla ikna edecek. Güncel piyasa değeri on iki milyon euro olan Alexsandro'nun takımıyla iki bin yirmi sekiz yılının Haziran ayına kadar sözleşmesi bulunuyor. Avrupa devleri Sara'yı izliyor. Galatasaray'ın Brezilyalı orta saha oyuncusu Gabriel Sara, Avrupa'nın önde gelen kulüplerinin radarında. İddialara göre Premier Lig ekipleri Aston Villa ve West Ham'lar Almanya'dan Borussia Dortmund Sara'yı kadrolarına katmak için harekete geçti. Galatasaray'ın bu transferden yaklaşık otuz milyon euro gelir beklediği söylenirken şu ana kadar gelen teklifleri yirmi milyon euro civarında olduğu konuşuluyor. Bu sezon gösterdiği performansla dikkat çeken yirmi beş yaşındaki Gabriel Sara özellikle hücum katkısı ve oyun kurma yetenekleriyle ön plana çıktı. Orta sahada kilit bir rol üstlenen Brezilyalı oyuncu sezon başından bu yana sergilediği istikrarlı formuyla Sarı Kırmızılıların başarısında büyük pay sahibi oldu. Galatasaray'dan bu transferle ilgili resmi bir açıklama yapılmazken Sara'nın Avrupa'daki taliplerinin tekliflerini yükseltip yükseltmeyeceği merak konusu.
İlkay Gündoğan Galatasaray yolunda. Galatasaray Barcelona'dan ayrıldıktan sonra büyük başarılar yakaladığı Manchester City'ye geri dönen İlkay Gündoğan'ı transfer etmek için devreye girdi. Galatasaraylı olan ve sarı kırmızılı formayı giymek için her türlü fedakarlığı yapmaya hazır olan tecrübeli yıldız, iki bin yirmi beş yazında İstanbul'a gelmeye hazırlanıyor. İngiliz basınına göre Galatasaray bu transferi bitirmek için son derece kararlı. Ayrıca yetenekli orta saha için herhangi bir bonservis bedeli de ödenmeyecek. Mertens'in yerine takıma katılması beklenen yıldız isimle iki yıllık sözleşme konusunda anlaşmaya varıldı. Güncel piyasa değeri on milyon euro olan İlkay Gündoğan, Almanya milli takımıyla seksen iki maçta boy gösterdi. Bu maçlarda on dokuzda gol atan yetenekli oyuncunun kariyerinde beş Premier Lig ve bir Bundesliga şampiyonluğunun yanı sıra bir de Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu bulunuyor. Galatasaray'da ayrılık. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da önemli ayrılıklar yaşanabilir. Son iki sezondur sergilediği performansla Avrupa Liglerinin dikkatle takip ettiği Barış Alper Yılmaz için ada basınından flash bir iddia ortaya atıldı. İngiliz medyasına yansıyan haberlere göre Galatasaray'ın milli yıldızı Barış Alper, İngiliz temsilcisi Everton'ın transfer gündeminde yer alıyor. Everton'ın yirmi beş yaşındaki futbolcu için Galatasaray'a yirmi milyon euro teklif ettiği ve bu rakamı bonuslarla birlikte yirmi beş milyon euroya çıkarmaya hazır olduğu belirtildi. Galatasaray ise başarılı futbolcusu için kapıyı en az otuz beş milyon eurodan açıyor. Galatasaray'da geride kalan sezonda kırk sekiz maçta süre bulan Barış Alper Yılmaz, on dört gol atıp altı da asist yaparak tüm dikkatleri üzerine çekmeyi başardı.